Orada bekliyorlar öyle.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Direne direne kazanacağız. Evet, bin sekiz yüz on üç gündür işimiz ekmeğimiz için mücadele ediyoruz. Adalet istediğimizi söylüyoruz. Sürekli aynı şeyle karşılaşıyoruz. dokuz Kasım'da Yüksel Direnişi'nin beşinci yılını geride bırakacağız. beş yıldır biz hakkımız olanı arıyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz ama karşılığında sürekli baskı, işkence, tutuklama, zulüm görüyoruz. Bu ülkede adaletin olmadığını her gün dile getiriyoruz. Her gün dile getirmeye devam edeceğiz. Yaptıkları hiçbir zulüm bizim hakkımız olanı aramaktan, adalet talep etmekten, talep etmekten vazgeçirmedi bugüne kadar. Bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. Gene işimiz ekmeğimiz için direnmeye devam edeceğiz. Çünkü şunu e, bütün dünyaya duyurduk. K H K'lar hukuksuzdur. K H K'lar zulümdür. K H K'lar ölümdür. Bunu söylüyoruz. Bunu dile getiriyoruz. Dile getirmeye devam edeceğiz. Ve şu unutulma, unutulmasın ki gerçekler er ya da geç açığa çıkar. Biz o gerçeklerin açığa çıkmasını oturup beklemeyeceğiz. Burada hakkımız olanı e, aramaya, işimiz ekmeğimiz için mücadele etmeye devam edeceğiz. Emekçiyiz, haklıyız ve mutlaka biz kazanacağız. Bunu da herkes görecek.
Mücadelene sağlık.